Askeri Ceza Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulunda kabul edilerek yasalaştı.
Hüseyin Erbaş, Oğulpınar Hudut Karakol Komutanı, asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Subay ve astsubayların şüpheli sıfatıyla ifadesi Cumhuriyet Savcısı tarafından alınacak. Yüce Divan'da yargılanacak askerlerle ilgili soruşturma, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından yapılacak. Askeri suçların soruşturulması da, izne tabi olacak. Ağır Ceza Mahkemesi'nin görev alanına giren suçüstü hallerinde ise, genel hükümlere göre soruşturma yürütülecek. Genelkurmay Başkanı ile kuvvet komutanları hakkında askeri suçlardan dolayı soruşturma, Cumhurbaşkanının iznine bağlı olarak yapılacak. Asker kişiler, suçüstü olması halinde, kaçma olasılığı varsa ya da kimliği hemen belirlenemiyorsa, herkes tarafından geçici olarak yakalanabilecek. Askeri hizmetin niteliğine göre, dilekçe ve davalara ilişkin evrak, en yakın amire de verilecek.